Tarihi, mimarisi ve eşsiz manzarasıyla Budapeşte. Macarların bir kısmı kendilerini en doğudan en batıya gelen Türk kavmi olarak tanımlıyor. Yılda on milyon turiste ev sahipliği yapan bu Avrupa kentinde ve kültüründe Türk esintileri bulunuyor. Budapeşte'nin tam ortasında olan Türk Caddesi ise hem Türk hem de Macar tarihinde önemli bir yere sahip olan Gül Baba Türbesi'ne ev sahipliği yapıyor.
Budapeşte'de turistlerin en çok ziyaret ettiği noktalardan biri de Gül Baba Türbesi. Gülbaba hem Türk hem de Macar tarihinde birçok esere konu olmuş bir isim. Üstelik Galatasaray Spor Kulübü için de çok önemli bir yeri var.
Gülbaba ikinci Beyazıt döneminde bin dört yüz seksen birde Galatasaray Lisesi'nin bugün bulunduğu yerde bir gül bahçesi var ve ikinci Beyazıt oradan geçerken oraya giriyor, gülün kokularına çok beğeniyor. Gülbaba ile tanışıyorlar ve orada sohbet sonunda Gülbaba diyor ki Osmanlı'ya devlet adamı yetiştirmek için buraya bir mektep kurun diyor ve Galatasaray Lisesi öyle kuruluyor.
Galatasaray Lisesi'nin ardından da bin dokuz yüz beş yılında spor kulübü kuruluyor ve Gülbaba Galatasaraylılar tarihinde kurucu başkan olarak anılıyor.
Gülbaba'nın kavuğunda da sarı kırmızı güller var. Aradan yıllar geçtikten sonra bin dokuz yüz beş yılında Galatasaray Spor Kulübü Galatasaray Lisesi'nde kuruluyor. Renklerini Gülbaba'nın kavuğundaki sarı kırmızı gülden alıyor. Ve Galatasaraylılar, bizler yani Gülbaba'yı Galatasaray'ın manevi kurucusu olarak kabul ediyoruz.
Yıllar içinde bir harabeye dönüşen Gülbaba Türbesi, iki bin on sekiz yılında Macar ve Türk hükümetinin ortak çalışmasıyla TİKA tarafından yenilendi. Kurulan vakfın başkanlığına da Adnan Polat getirildi.
Bir Bektaşi dervişi olarak beş yüz yıl önce burada ne yaptıysa, bu kadar büyük bir sevgi tohumu nasıl ektiyse hala beş yüz yıldan beri burada o sevgi aynen devam ediyor ve insanlar ona karşı büyük hürmet ve saygı gösteriyor. Burası açılalı bir sene oldu. Yani bu restorasyon biteli yüz binden fazla, biraz fazla ziyaretçimiz oldu ki çok böyle bir yer için çok büyük bir ziyaretçi. Gelenlerin yüzde yetmişinden fazlası Hristiyanlar ve gelip burada mum yakıp bir Bektaşi dervişi, bir Müslümana dua ediyorlar.